Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz büyük bisikletimizin ön bilya takımı, furç takımı diye geçiyor arkadaşlar. Bu nasıl değiştirilir sizlere onu göstereceğim. Bakın arkadaşlar, buranın şu kısmını değiştireceğiz. Buranın bozuk olduğunu şu sallanmadan anlayabiliyoruz. Bakın. Eğer sizin de böyle boşluk varsa direksiyonunuzda, büyük ya da küçük bisiklet fark etmez. Belli ki arkadaşlar furç takımı bozuktur. Videomuza başlamadan arkadaşlar kanalıma bisiklet videoları ve basık bisikletler için abone olmayı unutmayın. Görüyorsunuz arkadaşlar, yeni furç takımımız. Bu eskileri buradan sökeceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz eski furç yataklarını ve görmüş olduğunuz yeni furç takımını takacağız. İşlemimize başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle direksiyonumuzu çıkarmamız gerekiyor. Görüyorsunuz. Alyanla direksiyonumuzu söküyorum arkadaşlar. Evet. Vidamızı boşalttık. Sonrasında ne yapıyorduk arkadaşlar? Bakın, çekiçle vurduğumuz zaman direksiyonumuz görmüş olduğunuz gibi çıktı. Ve furç takımını sökmeye başlıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz anahtarımızla şu kısımlardan, bu kısımlardan sökeceğiz. Pulumuzu çıkartıyoruz. Sonrasında ise şu görmüş olduğunuz alt yatağı çıkartıyoruz arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz gibi set halinde arkadaşlar. Komple bilyaları, vidaları ve yatakları komple her şey içinde. Evet, yatağımızı da çıkardık. Sonrasında ise kaldırıp yataklarımızı çekiç yardımıyla sökeceğiz arkadaşlar. Boyamıza zarar vermeden görmüş olduğunuz alt yatağımızı söktük. Sonrasında ise üst yatağımızı da söktük. Sonrasında ise arkadaşlar görmüş olduğunuz çataldaki şu yatağı sökeceğiz. Evet. Bunları söktük arkadaşlar. Sonrasında ise bakın, görmüş olduğunuz kısımları açıyorum. Bakın arkadaşlar, alt ve üst yatak fark eder. O yüzden görmüş olduğunuz kısmı öncelikle karıştırmamak amacıyla bu yatağımızı üste takıyorum.
Karıştırmamamız için arkadaşlar, çünkü alt ve üst yatak farklıdır. Öncelikle görmüş olduğunuz üst yatağımı yerine taktım. Sonrasında ise görmüş olduğunuz alt yatağımı yerine takıyorum. Çekiç yardımıyla. Evet. Alt yatağımı da taktıktan sonra son bir yatak kalıyor arkadaşlar. Son bir furç yatağımız. O da çatala takılıyor. Bunu da yine çekiç yardımıyla yerine oturtturuyoruz. Evet arkadaşlar. Bunu da oturttuktan sonra bakın bilyamızı şu şekilde koyacağız arkadaşlar. Yatağın üzerine şu şekilde bakın. Ters bir şekilde koyuyoruz. Bunu da aynı şekilde ve yerine montemizi ediyoruz arkadaşlar. Evet. Görmüş olduğunuz gibi yerine montemizi yaptık. Bilyamız tam oturmadı. Bilyamız tam oturmadığı için arkadaşlar yatağımızı biraz daha vuruyoruz. Tam oturmadığı sürece arkadaşlar direksiyonumuzda sıkışmalar meydana gelecektir. O yüzden tam anlamıyla oturtturmaya çalışıyoruz tekrar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tam anlamıyla oturdu şu anda. Tekrar bilyamızı takıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve tekerleğimizi yerine monte ediyoruz arkadaşlar. Evet. Montajımızı sağladık. Sonrasında ise görmüş olduğunuz üst yatak. Bunu yerine bağlıyorum arkadaşlar. Bunu yerine bağladıktan sonra üst kapağımızı bağlıyoruz.
Ve anahtarımızla sıkıyoruz arkadaşlar. Direksiyonumuzun rahat dönebileceği bir şekilde sıkmalıyız. Tam anlamıyla daha fazla bir kuvvet uygularsak arkadaşlar direksiyonumuz rahat dönmez. Ve en son işlem olarak arkadaşlar direksiyonumuzu yerine bağlayıp alyanımızla düzlüğüne bakarak sıkıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar gayet rahat dönüyor ve görmüş olduğunuz boşluk kalmadı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yatak değişimi bu kadar basit. Görmüş olduğunuz eski yataklarımız, alyan, çekiç ve görmüş olduğunuz pense yardımıyla bu yatakları değiştirdik. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Alt ve üst yatağa dikkat etmemiz gerekiyor. Bilyaların ne şekilde takıldığı önemli. Bunun bu kısmın, şu kısımların, yatakların bozulduğunu nereden anlıyoruz? Tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Ön frene bastığımızda sağa sola şu kısımlardan hareket ediyor ya da yukarı kaldırdığımızda, salladığımızda bu kısımlardan boşluk yapıyorsa bilyalarımız ya da yataklarımız eskimiştir ve değiştirmemiz gerekir. Daha fazla tamir videosu için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.